Videomuza hoş geldiniz. Bu bölüm Albert Ellis ikinci bölüm. Akılcı davranışsal terapiyi incelemeye başlayabiliriz. İkinci bölümdeyiz ve sayfa 50'de kalmışız. Burada ABC ya da ABCD kuramı demiş. Bu şeyi açıklarken, özellikle bilişsel modeli açıklarken biz çok fazla şeyi kullanmıştık. İşte ABC kuramını kullanmıştık. İşte A'yı aktive edici olay, galiba o baş harfleri falan geliyormuş. B'ye otomatik düşünce deniyor ve C'ye de işte burada davranış. Buna bazen D'yi de ekliyorlar. Yani D burada şey oluyor, duyguları kapsayan bir şekilde oluyor. Tabii davranış, yani bütün bu dışsal tepkileri ve içsel tepkileri de davranışçılıkta, özellikle klasik davranışçılıkta bunları davranış gibi, sadece davranış gibi ele alan şeyler de var diyebiliyorum. Fikri yapılar da var diyorum. Bununla alakalı hatta Ebru Şalcıoğlu'nun Vaka Formülasyonu diye bir eseri var. Ona bakılabilir. Orada ilk bölümde özellikle davranışçılık hakkında buna benzeri şeyler var. Onun haricinde burada ABCDE kuramından bahsetmiş. Buraları çok fazla okumayacağım. Bazı yerleri de hızlı geçeceğiz. Çünkü ilk bölümde detaylı bir şekilde anlatmıştım. ABCD ise ABC modeli bizim bildiğimiz gibi. D ise buradaki zıtlaşma, yani bir şekilde ortaya çıkan düşünceyle bizim düşüncemiz arasında bir kritik etme aşaması gibi ele alınabilir. Evet, böyle bir düşünce de buradan sonra E ise yeni felsefe, yani bizim şey gibi bilişsel yeniden yapılandırma gibi, yani ABCD D'den sonra, yani D'de bir kritik ediliyor düşünce, bilişsel süreç kritik ediliyor, D'den sonra E geliyor. Bilişsel yeniden yapılandırma gibi orada yeni felsefe, artık yeni dünya görüşü gibi şeyler veriliyor. Tabii burada şöyle bir sorun ortaya gidebilir. Yani buradaki yeni düşünceden bizim kastımız ne? Yani yeni düşünceden kastımız şey mi? Kişinin fikri yapısını tamamen, dünya görüşünü tamamen değiştirmek mi? Bu terapik ilişki açısından en azından çok etik ve sağlıklı bir şey değil. Çünkü orada kişinin inançlarını yargılamak ya da bunları değiştirmeden ziyade biz oradaki dünyaya bakış açısını, yani buradaki bakış açı tabii inançlar bunu etkiliyor ama buradaki yani konunun inançla alakalı düşünceyi değiştirmekle alakası yok. Sadece onun karşıdaki olayları yorumlamaya yönelik inançlarının değiştirilmesinden bahsediliyor. Burada inanç kavramı çok geniş ve kapsamlı kullanılmış şekilde diyebilirim.
Burada kar zarar analizi, dikkat dağıtma yöntemleri demiş. Burada meditasyon, yoga falan demiş. Tabi burada kendi dini inancınıza göre bir dikkat dağıtma yöntemi dediği şeyi uygulanabilir. İşte Müslümansa namaz kılmak gibi şeyler uygulanabilir. Modelleme tekniği demiş. Burada da biraz şeye benziyor galiba. Adı aklıma gelmedi. Albert Bandura'dan bahsetmiş. Çocukların yetişkinleri bir rol model aldığından, işte bunun sosyal öğrenme kuramıyla alakalı olduğundan falan bahsetmiş bu tekniğin. Evet, burada da şeye de atıf yapabiliriz belki. Carl Rogers'a da atıf yapabiliriz. İdeal benlik ve gerçek benlik vardı şu an yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki de ideal benliğe benzer aslında. Albert Bandura'nın bu sosyal öğrenme, işte idealize edilmiş bir kişi var. Oradaki benliği idealize edilmiş ve onu örnek alıyor ve o davranışları öğreniyor. Yani çevresindeki etmenlerden etkileniyor gibi şeyler yapılabilir. BDT'de bunun benzeri olarak referans alma tekniği var. Referans alma tekniği ben çok önemli görüyorum. Öncelikle inançlı bir insan için dini önderler çok önemli. Yani o insan için önemli ve bize de o insan için önemli olan şeylerden örnek vermek ihtiyacımız var. Ve böyle bir modelleme yaptığımızda kişi referans alarak içinde bulunduğu sorunu o kişinin nasıl bu sorundan çıktığını düşünerek atlatabilir. Örnek verelim. Örneğin işte OKB temizlik takıntısı olan biri Hazreti Peygamber'in hayatını okuduğunda evet, yani Hazreti Peygamber temizdi ve hayatın içinde olarak da temiz kalınabiliyormuş diye bir çıkarımda yapılabilir. Bu gayet doğal bir şey diyebilirim. Onun haricinde biblioterapiden bahsetmiş. Bu kitap okumayla terapi denilebilir. Evet, burada bir rol yapma tekniğinden bahsetmiş. Biz BDT'de özellikle yanlış hatırlamıyorsam Judith Beck'in eserinde buna benzer şeyler vardı. Hayatı Yeniden Keşfedin isimli çok popüler bir kitap var. Şu an yazarı aklıma gelmedi. Kolektif bir eserde. Jeffrey Young olması lazım. Ve buradaki rol modelde şey yapıyordu. O mektup gibi bir şey işte. Söyleyemediğiniz ebeveynle söyleyemediklerinizi bir mektup olarak yazın. İlla vermenize gerek yok. Sadece o düşünceleri yazın. Neler hissetmişsiniz ona karşı. Yani bu hissettikleriniz şeyler üzerinden bir şey olabilir. Yani çıkarım olarak, yani yaşadığımız şeyler işte bu bize ne hissettirmiş, nasıl altında yatan temel inançlarımız varmış gibi şeyleri ortaya çıkartabilir diyebiliriz. Rol yapmada Burada işte klasik sosyal fobi örneği verilebilir belki. Üstüne gitme, maruz bırakma gibi alıştırmalar olarak tabii çok sonraları belki bir sınıf imgelemi zihinde kurgulanıp böyle bir rol yapma şeysi yapılabilir ya da işte depresif biri için işte insanların yetersizlik düşüncelerini çok fazla önemseyen birini düşünürsek eğer, bu diğer kişilerin düşüncelerini kendine söylediğinde bunun ne kadar geçerli olduğuyla alakalı belki bir şey olmuş olabilir. Yani böyle bir model kullanılabilir. Ses kaydı yapılması, mizahın kullanılması, mizah gibi şeylere Virginia Satir de çok önem veriyordu. O da insancıl yaşantısal aile terapisinde buna benzeri teknikler kullanıyor. Evet, Albert Ellis söylediğim gibi yani akılcı duygusal davranışçı terapinin 1955 yılında başlayıp günümüze kadar ulaşan ve hala devam eden öncü bir temasını size hatırlatmak isteriz falan demiş. Sürekli bu öncü şeylerini vurguluyor. Aaron Beck'in de benim çalışmalarımdan habersiz olması mümkün değildi, haberi vardı falan gibi vurguları da var. Burada başlıca değişim mekanizmalarından bahsetmiş. İşte burada kişinin düşünme tarzı, o bilişsel modelle formüle ettiğimizde buradaki düşünce tarzının değişmesi ve doğrudan davranışın bu sefer değiştirilmesini başlıca değişim mekanizmalarından biri olarak belki şey yapabiliriz. Yani kişinin düşünce kalıbı değiştirme. Mesela burada başlık olarak şey demiş, mutlak düşünmeyi değiştirme. Evet, burada biz bilişsel yanılgılarda aslında çoğunda böyle mutlakiyetçi, yani ya hep ya hiç düşüncesine girebiliyoruz. Bunlardan örnek verilebilir. Bu örnekleri çok fazla uzatmayacağım. Evet, 1953 yılına kadar çoğu psikanaliz şeklini gereksiz derecede uzun süren, yılan hikayesine dönen ve etkisiz olduğunu düşündüğüm bir dönemde psikanaliz olarak yaptığım çalışmalardan edindiğim deneyimlerden sonra gerek kısa sürede gerekse uzatılmış tedavilerde akılcı duygusal davranışçı terapiyi uygulamaya başladım. Benzeri bir hikaye Aaron Beck'te de vardı. Yani sayfa 83'teyiz bu arada. Benzeri bir hikaye Aaron Beck'te de vardı. O da depresyondaki hastaların rüyalarındaki saldırganlık duygusuyla alakalı bir çalışma yapıyordu. Ama saldırganlıktan ziyade gördüğü şey kendi içlerine doğru melankolik bir durumdu. Bu da psikanalizden biraz şüphe etmesine neden oluyordu. Albert Ellis'in değindiği nokta da öyle. Yani psikanaliz gereksiz uzun sürdüğünden bahsedilebilir. Çünkü bilinç dışı çok muğlak bir alan. Tabii burada bilinç dışını ispat edebilir miyiz? Bilinç dışı var mıdır? Bununla alakalı şeylerden bahsetmiyorum. Bilinç dışı çok muğlak bir alan. Ve bu alana yönelik çok fazla sembolizm yapılıyor. Yani bu sadece Jung'a ait bir şey değil. Freud'da da bunun benzeri şeyleri görebiliriz. Özellikle rüya yorumları gibi şeylerde. Bu da analizi çok fazla genişletiyor diyebiliriz.
Buradaki genişleme tabii bizim daha modern dönemde sonuç odaklı baktığımız için önemli olan hastanın semptomları geçti mi geçmedi mi? Hayır, psikanaliz bununla çok ilgilenmiyor. Yani Emma Eckstein ayrıldığında da hayır o düzelmedi falan, ameliyat olup düzeliyordu yanlış hatırlamıyorsam, sonra düzelmedi falan diye Freud şey yapıyordu. Buna benzer olaylar çok fazla var psikanalizde. Psikanalizde böyle olaylar çok var. Bu derindeki sorunu çözme yanılgısından dolayı kaynaklanan bir durum. Psikanaliz kendini böyle savunuyor ve derindeki sorunu işte çözüyoruz biz, ondan dolayı uzun sürüyor gibi savunma şeylerinden bahsedilebilir onlar adına. Burada terapötik kazanımların muhafaza edilmesi diye bir başlık atılmış. Terapötik kazanımların muhafaza edilmesi önemli. Burada nüksü önlememiz lazım. Kişinin işlevselliğinin bozulmamasını bir şekilde sağlamamız lazım. En azından terapötik süreç açısından. Burada danışanlar önce gelişim kaydedip sonra eski kaygı, depresyon ya da kendini alçaltma duygularına geri döndüklerinde geçmişlerinde düşüncelerini, duygularını ve davranışlarını değiştirdikleri için ilerleme kaydettiklerini kendilerine hatırlatabilirler. Bu bir şey gibi, yani bir motivasyon gibi, işte bu bir başarıydı. Yani depresif düşünceler egemendi size ve bunlar değişti. Evet, bu bir başarı. İleride nüks olabilir ama bunu daha önce yaptık. Yani peki ileride daha ağır olabilir. Bunlar çok fazla ya olursalara kayıyor ama yine de kişinin bunu yani olursa da bir şekilde katlanabilir. Bu düşüncede olması lazım diyebiliriz. Evet, bu eser bu kadar olsun. Diğer yerlerde mükemmeliyetçilik, bağımlılık, kişilik bozuklukları gibi yerlere kısa kısa değinmiş. Ama buraları daha detaylı incelememiz daha doğru olur. Bu eseri bitirelim. Yani başka eserlerle bu konuları da belki inceleyebiliriz ileride. Görüşmek üzere.